Yatırım finansmana dönelim. Sevgili Merve bizi bekliyor. Merve günaydın, hoş geldin.
Günaydın, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Ee, şimdi işte iyi bir haber diyelim. Ee, hükümetin kapanmasının sonu iyi haber bu. Amerika'da kırk üç gün sürmüş uzun. E, piyasalar bunu e, iyi karşılamış durumdalar ama bizim hani çok bir ilgimiz olur mu Amerika'da hükümet kapalı kalmış, açılmış falan. Bizim borsa <laughs> gerçekten kendi hikayesinde, kendi haber akışlarıyla böyle salınım içerisinde daha doğrusu. Nasıl görüyorsun? Neler var gündemde? Dün hafif diyeceğim ben. Çok hızlı bir yükseliş yoktu. on binin üzerinde, on bin altı yüzlerde kapanışı gerçekleştirdik. Neler aktarırsın, dinleyelim seni.
Tabii ki. Evet, küresel piyasalarla birlikte hareket eder miyiz? Gün içerisinde göreceğiz. Ancak küresel tarafta e, hafif pozitif bir hava var. Özellikle gelen haber e, akışının ardından, e, hükümet kapanmasının sona ermesi ardından Amerikan vadelilerinde pozitif bir hava görüyoruz. Yine Asya'da e, yatay pozitif bir seyir var. E, Bizim tarafa gelecek olursak, BIST yüz tarafına gelecek olursak özellikle haftanın ilk iki gününde sert satışlar görmüştük. Bu sert satışlar ardında dün e, piyasada bir miktar toparlanma gördük. Özellikle burada üç gün boyunca yoğun bir baskı altında kaldığını konuştuğumuz bankacılık endeksinin de yaklaşık yüzde birlik bir yükselişi genel havayı biraz rahatlatmış gibi duruyor Barış Bey. Burada BIST yüz endeksinin de günü yüzde sıfır nokta altmışlık bir yükselişle on bin altı yüz kırk puandan tamamladığını görüyoruz. Gün içinde tabii kazanımların yüzde bir nokta ikilere kadar da çıktığını e, söylemek mümkün. Ancak kapanışa doğru bu hareketin kısmen sınırlı kaldığını da söyleyebiliriz. Özellikle burada tabii e, son üç günde yaklaşık yüzde yediye yakın bir değer kaybı olan bankacılık sektörüne gelen tepki alımlarına ek olarak Koza grubunun da altın üretimi ve fiyatlardaki e, artışları yansıtan güçlü bir kar rakamı açıklaması e, piyasada bir dengelenme yaratmış durumda. Tabii bu tepki öncesinde gerçekleşen denge arayışı aslında e, önemliydi. Ancak bunun BIST yüz dışındaki hisselerde satış baskısının e, devam ettiğini gördük. Bu da bir miktar yükselişi sınırlayan e, bir gelişme. Tabii e, bu tepkiyi, yani dünkü yaşanan tepkiyi sert düşüşlerin ardından gelen olan bir dengelenme gibi görmek gerektiğini düşünüyorum. Ancak e, bu tepki alımına rağmen piyasada açıkçası henüz tam anlamıyla net bir yön oluştuğunu söylemek şu, e, şu sırada biraz güç gibi duruyor. Özellikle e, endekse baktığımızda hafta başına göre hala yüzde iki buçuğa yakın eksideyiz ve en önemlisi on bin sekiz yüz on bin sekiz yüz elli bandının e, kritik teknik olarak kritik bir teknik seviye. Bu seviyenin altında bir seyir var. Bugün de tabii bu tepki hareketinin bugünkü pozitif haber akışına istinaden küresel piyasalardaki özellikle bankalar ve büyük ölçekli hisselerde tepki bir miktar daha güçlenebilir. Bunun güçlenmesi mümkün. Ancak buna karşılık tabii yine BIST yüz dışı hisselere, buradaki yaşanan ivme kaybına da dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Burada özellikle olası tepki yükselişlerinin on bin sekiz yüz yirmiyi aşması, on bin sekiz yüz yirmi on bir bin bandı arasında sınırlı kalabileceğini de düşünüyorum. Yani on bin sekiz yüz yirmi aşıldığı takdirde on bin sekiz yüz yirmi on bir bin bandında sınırlı kalabilir bu tepki yükselişleri. Aşağı yönlü düzeltmelerde ise on bin beş yüz ara desteği ve on bin üç yüz ana destek tepki sonrasında tekrardan aslında fırsat sunabilecek seviyeler olarak takip edilecek destek bölgesi diye düşünüyorum. Burada yurt dışına da çok kısaca değinmek istiyorum izninizle. Amerikan Başkanı Donald Trump, Senato'nun ardından Temsilciler Meclisi'nde onaylanan geçici bütçeyi de imzaladı. Böylece Amerika tarihinin aslında en uzun süreli hükümet kapanışı kırk üçüncü gününde sona ermiş oluyor resmen. Ee, tabii kurumlar yeniden açılıyor ancak normal işleyişe dönmek birkaç gün hatta haftalar alabilir diye okuyoruz. Bu nedenle e, bugün takvimde açıklanması beklenen Ekim ayı enflasyon ve istihdam verilerinin yayımlanması e, beklenmiyor. Tabii burada Fed'in e, bu süreçle birlikte Aralık toplantısına da eksik veriyle gitmesi bir miktar olası gibi görünüyor. Tabii e, burada hükümet kapanmasının Amerika büyümesini de yaklaşık bir buçuk puan aşağı çektiği tahmin ediliyordu. Burada onaylanan e, geçici bütçe federal hükümeti otuz Ocak'a kadar finanse edecek. Dolayısıyla o tarihten sonra e, tekrardan bir kapanma riskinin yeniden gündeme gelme ihtimali tabii masada duruyor. E, o dönemde yeniden bunları konuşabileceğimiz bir gündem oluşabilir. Burada piyasalara baktığımızda özellikle vadelilerin, vadeli fiyatlamaların bir miktar pozitif olduğunu görüyoruz. Yine dün de e, Dow Jones'un iki hafta aradan sonra rekor kırdığını görüyoruz ve tarihinde ilk kez kırk sekiz bin puanın üzerine çıktığını gördük. E, burada S and P beş yüzde de çok sınırlı da olsa bir artış vardı. Tabii e, faiz indirim beklentisi de kapanışın sona ermesiyle birlikte bir miktar güçlenmiş durumda. Burada Fed'in Aralık ayında faiz indirme olasılığı e, artmış durumda. Bankacılık tarafının da dünkü e, endeksteki hareketlerden bu ortamdan olumlu etkilendiğini görüyoruz tabii ki. Bu sabah baktığımızda e, yine değerli metaller tarafında da kuvvetli bir seyir izliyoruz. Hem faiz indirim beklentilerinin bir miktar daha artmasıyla birlikte. E, ons altına da baktığımızda bu sabah dört bin iki yüz doların üzerine çıkarak aslında e, son üç haftanın yine en yüksek seviyesine yükseldiğini görüyoruz. Bugün yurt içine baktığımızda Ekim ayı konut satış verilerini takip edeceğiz ve aynı zamanda Merkez Bankası yedi Kasım'la biten haftanın yurt dışı yerleşiklerin menkul kıymet istatistiklerini yayımlayacak.
Merve, e, bir de yurt dışında altını sormak istiyorum. Hani ilginç bir şekilde yeniden yukarıda dört bin iki yüzlerin üstüne çıkmış durumda. E, hani şu hükümet kapanışıyla ilgili belirsizlik ortaya çıktı. Neden altın yükseliyor soruları da var.
Hı hı.
E, ons tarafı ile ilgili bilmiyorum yorumun olur mu? E, nasıl görüyorsun?
Evet, burada tabii ki altın fiyatları özellikle e, yeniden açılmanın, hükümetin tekrardan açılmasının e, ekonomik veri akışını başlatacağı, hatta e, faiz indirim beklentilerinin de güçlendireceği yönündeki iyimserlikle bir miktar daha yükseldiğini görüyoruz. Yani buradaki fiyatlamanın temelinde yatan aslında hikaye bu. Ancak teknik anlamda da baktığımızda e, geçtiğimiz haftalarda konuşmuştuk. Bir düzeltme süreci sonrasında aslında orta uzun vadeli trendin altında hala yukarı yönlü seyrettiğini konuşuyorduk. Dolayısıyla bu bir geri çekilme sonrası destek aldığı noktalardan tekrardan bir yükselişe teknik anlamda başlamış gibi gözüküyor. O yüzden de temel olarak da zaten sebepler bu imkanı yarattığı için aslında altında tekrardan yükseliş denemeleri görmemiz çok olası, çok olağan bir süreç gibi.
Peki. Merve, çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz.